Kazım ne diyorsun bu Gamze işine?
Bir şey demiyorum abi.
Bu insanlara örnek olur bana inat bir şey yapmak. İnadıma gitti evlendi. İnsan bir korkar. Gece gece bu Memati ya karşıma çıkarsa diye. Bak şu gözlere Kazım. Gece görsen tırsmaz mısın?
Ben sevdiklerimden tırsmam abi.
Yok yok. O beni hiç sevmedi Kazım.